Atatürk olmasaydı sence Türkiye nasıl bir ülke olurdu diye soruyoruz.
Atatürk olmasaydı ülkemiz perişan olurdu. Yani düşünemiyorum. Yabancı insanlar, yabancı memleketler, herkes Türkiye'nin üstünde, yani bir baskı olurdu. Şu anki hayatımız olmazdı diye düşünüyorum.
Nereye benzerdik sence? Hangi ülkeye benzerdik?
Ya bence Avrupalılar burayı ele geçirebilirdi yani. Hristiyan bir memleket olabilirdi.
Yani Atatürk'ün askeri dehası olmasaydı o şekilde olur.
Evet, evet. Aynen öyle hocam.
Şu anki refah düzeyimiz olmazdı.
Şu anki refah düzeyimiz tabii olmazdı. Yani şu anda pek iyi sayılmaz da yine halimize binlerce şükür.
Neyden şikayetçisin şu anda?
Şu anda neyden şikayetçiyiz? Ekonomi. Ekonomimiz kötü.
Kötü.
Evet.
Düzelme ihtimali var mı sence? Düzelebilir mi yakın zamanda?
Düzelme ihtimalinin ben olduğunu düşünmüyorum ya. Bence böyle gelir, böyle gider.
Yani o zaman her geçen gün
Ya şu an baktığınız zaman misal e, dolar düştü. Dolar düşüyor. Misal insanlar bahane ediyor. Ya işte dolar şu kadar oldu, bu kadar oldu. E biz de fiyatı böyle yaptık diyor. E bakıyoruz dolar şimdi düştü. E fiyatlar yine aynı. Niye düşmüyor?
fırsatçılık da var mı sence?
Fırsatçılık var. Fırsatçılık olmaz mı? Her şey var. Stokçuluk, fırsatçılık, her şey var yani.
Niye böyle bir milletiz sence?
Ya bu milleti böyle yani bizim milletimiz ne bileyim paraya düşkün. Onun için böyle bence. Her şey para için.
Umarım düzelir diyelim o zaman.
Umarım ama hiç de zannetmiyorum olacağını.
Yani Atatürk olmasaydı belki bu kadar modernleşmeye yakınlaşmayabilirdik.
Evet.
Biraz batıldan çok doğuya dönük olabilirdik. Biraz daha ilkeler konusunda Araplaşmaya dönebilirdik.
Peki şu anki ülke durumundan memnun musun?
Hayır.
Nasıl olmasını isterdin?
Daha refah düzeyi iyi olan bir ülkede yaşamayı tercih ederdim.
Evet, refah düzeyinden kastın ne olabilir?
Yaşam standartlarımızın daha kolay, her şeye daha kolay ulaşabileceğimiz bir hayat yaşamayı hepimiz tercih ederiz.
Atatürk olmasaydı öncelikle Kurtuluş Savaşı zamanında zaten Ulu Önder Atatürk cephede yer aldı. Onun etkisiyle zaten şu andaki yerimiz çoğu şey onun sayesinde. Gençliğimiz çoğu gençlik kısmı onu örnek alarak ilerliyor. Örnek alacağı bir lider olmazdı bence. Ve daha farklı yerlere sapabilirdi. Ayrıca eee, ay- bağımsız bir ülke olmak yerine başka ülkelerin sömürgesi altında da kalabilirdik. Ben böyle düşünüyorum. Atatürk olmasaydı bence Suriye gibi ülkelere benzeyebilirdik. Başka ülkeler altının işgalinin altında kalarak başka yerlere göç etmek zorunda kalabilirdik diye düşünüyorum.
Üçüncü dünya ülkelerine benzerlik diyorsun.
Aynen.
Peki memnun musun e, Atatürk'ün bize bıraktığı miraslardan?
Atatürk'ün bize bıraktığı miraslardan memnunum ama şu anki gelecekten pek memnun değilim. Yani şu anda giden nesil pek iyi yere gidiyor gibi düşünmüyorum.
Bence olmazdı. Yani bugünkü yaşadığımız Karaman olmayacaktı. İtalyanlar ve Fransızların elinde olacaktı. Ondan sonra yani şu anda bizim dedelerimiz, babalarımız olmayacaktı. Yani iyi ki var.
Yani.
Sence?
Yani şu anki Türkiye, Türkiye coğrafyası böyle olmazdı. Yani şu anki güzel topraklarımız olmazdı. Daha küçük bir şehir olurduk. Ee, başkalarına muhtaç kalırdık. Yani şu an yine sınırlarımız o kadar tehlikede, tehlikede, <laughs> tehlikedeyken şimdi yanımızda Fransa, İtalya'dan olurdu. Olmazdı yani, kötü olurdu bence.
Atatürk'e borçluyuz diyorsun.
Borçluyuz tabii ki.
Yani şu anki refah seviyesi olmaz mıydı?
Olmazdı.
Hangi ülkeye benzerdik peki?
Suriye'den farkımız olmazdı bence. Savaşa, yani atalarımız o kadar savaş kan vermiş. Suriye'den farkımız olmazdı ya.
Ee, Atatürk olmasaydı, sadece Atatürk değil, Atatürk ve silah arkadaşlar, Enver Paşa, Kazım Karabekir Paşa, İshak Paşa, bunun gibi silah arkadaşları olmasaydı şu an yaşadığımız e, topraklarda özgür bir şekilde yaşayamazdık.
Hangi ülkeye benzerdik sence?
Hangi ülkeye benzer?
Atatürk hiç doğmamış olsaydı. Yine bir kurtarıcı çıkar mıydı sence?
Yine bu kurtarıcı çıkardı. Ee, Türklerin özündedir bu. Devlet batırıp, e, devlet şey e, kapandığı zaman
Çağ açıp çağ kapatmak diyelim.
çağ açıp çağ açıp kapatmak Türklerin özünde, kanındadır bu.
Her milletin bir lidere ihtiyacı var. E ki öngörüsüyle beraber. Bence Atatürk'ün en büyük özelliği şudur, benim gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla. İlk meclis açarkenki yolun büyüklüğü. E demişler ki, tam yarım yamalak biliyorum o mevzuyu ama demişler paşam bu kadar büyük yola ne gerek var? Siz demiş yapın. Zaman gelir bu yol bile yetmez demiş. Atatürk'ün en çok hoşuma giden öngörüsü, ileri düşünceli olmasıdır. Yani tamam, bu yol yetmemiş, bugün yetmemiş.
Ve o yol yetmemiş.
Herkes görüyor. Ankara'ya giden herkes o yolun yetmediğini daha iyi görebiliyor. Ve bence güzel bir lider. Öngörüsü dediğim gibi çok önemli. Onun haricinde cesaret çok önemli bir şey. Yani e, siz liderlere bir iş yerinde bile çalışırken bile eğer korkusuz bir lideriniz varsa zaten gözünüz kapalı her yere gidersiniz. E, ikinci özelliği de korkusuz diyebilirim. Onun haricinde zaten anlatmaya gerek yok. Kitaplarını okursa insanlar e, ilkelerini, inkılaplarını, gençliğe hitabesi, bugün hala onun gibi bir gençliğe hitabe verebilen bir lider yoktur dünyada benim gözümde.
Dünyada yok.
Ondan şu an için aklıma bir şey gelmiyor. Yani anlatılmaz diyeceğim. Yani ilk dediğim gibi cesaret ve liderliği yeterli bence. Bir,
Peki nasıl bir ülkeye benzerdik Atatürk olmasaydı?
bir kere mandalcılığı kabul ederdik gibi geliyor bana. Yani bugün biz bir Afrika ülkesindeki ne diyeyim işte Nijerya gibi olabilirdik. Konuşma dilimiz İngilizce olabilir ya da Fransızca olabilirdi. Biz kendimizi, benliğimizi kaybederdik. Ve bugün bu şartlarda olmazdık diye düşünüyorum.
Bugünkü sorumuz Atatürk e, hiç doğmamış olsaydı Türkiye nasıl bir yer olurdu sizce?
Şu ankinin üç katı daha cehennem olurdu bence.
Nereye benzerdik? Hangi ülkeye benzerdi sizce Türkiye?
Vallahi bu bunun için çok düşünmek gerekmiyor ama Türkiye Türkiye olmazdı.
Yani daha da başka bir şey diyemeyeceğim.
Refah düzeyi olarak nasıl olurduk sizce?
Şu anda da aslında mükemmel değiliz ama onun izinde gidenlerin sayesinde bir yerler bir yerlerde durabiliyoruz, bir refah seviyesi ayarlayabiliyoruz. Eee, olmasaydı belki, eee, onun kişiliğinde, onun karakterinde yine bir liderimiz olmuş olabilirdi. Onu düşünmek istiyorum. Daha kötüsünü düşünmek istemiyorum açıkçası.
Atatürk olmasaydı nasıl bir ülke olurdu? Ya bugün e, bugüne sadece hani Atatürk dönemiyle bakmak çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Atatürk dönemine bakarak bugünü tayin etmenin çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani süreç içerisinde birçok insan var işte e, ülkeyi yöneten Menderes gibi, daha sonrasında işte Ecevit, e, Demirel, e, Turgut Özal, e, hani Kenan Evren, bunların hepsi sürece doğrudan e, etki eden kişiler. Hani o yüzden bugünü sadece e, Atatürk dönemine bakarak okumak çok mümkün değil ama şöyle bir şey var bence. E, Cumhuriyet döneminde, yani kuruluş döneminde e, hani toplum hazır değilken e, toplumu hukuki, kültürel ve toplumsal anlamda e, dönüştürebilme becerisini ya- yaratmış birisi. O yüzden bu anlamda e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve yani ülkeyi ileri bir e, noktaya götürdüğünü düşünüyorum. Yani Atatürk olmasaydı tabii ki bugün daha kötü e, koşullarda yaşıyor ola- olurduk. E, ama dediğim gibi sadece işte Atatürk dönemine bakarak bugünü e, tayin etmemiz zor. Ya ben böyle olduğunu düşünüyorum.
E, Bugün Atatürk olmasaydı Türkiye hangi ülkeye benzerdi diye soruyoruz.
Atatürk olmasaydı Türkiye Afganistan'a benzerdi. Şimdi İran'a benzerdi diyemeyeceğim. Çünkü İran kadın haklarını tamamen kısıtlayan, insan haklarına yönelik bir takım ihlalleriyle önemli bir ülke ama daha kötüsü olurdu. Hem insan haklarıyla, insan hakları ihlalleriyle gündeme gelen hem de son derece yoksul bir ülke haline gelirdi Atatürk olmasaydı. Şu anda bir kampanya gözlemekteyim sosyal medyada. Sürekli Atatürk'e yönelik hakaret ve iftira kampanyaları yürütülüyor. Ve bu insanlar cesurca başımıza bir iş gelir mi? Çünkü yasal olarak suç iş yaptıkları. Ama bu insanlar cesaretle ve örgütlü halde kalabalık sayıda Atatürk'e, Atatürk'ün inkılaplarına karşı ve Türk halkına karşı saldırı ve iftira kampanyaları yürütmekteler. Bunu yürütürken de e, halkın dini duygularını istismar etmekteler. Buna rağmen dimdik ayaktayız. Buna rağmen Atatürk ilke ve devrimlerinin bu ülkede sonsuza kadar yaşatılacağına inanıyoruz. Ama o olmasaydı şu anda Afganistan gibi olurduk.